GTA 5 videosulara hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok GTA 5 videosu çekiyorum. Birazcık hızlı kurt. Neyse. Şakima GTA 5 oynuyoruz. Şimdi ben böyle bir yer buldum. Ve buranın için. Bunun içinde bir yer var. Dubai. Dubai ne demek?
Ve burada iki tane mazu var.
E şimdi arkadaşlar. Şu var ya bak. Tam bu yolda bir tane Ferrari var. Ve o Ferrari kaçıyor şimdi, tamam mı? Ve o Ferrari'yi bulacağım. Aha bak geliyor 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 geliyor. Bak bu.
Kapısı yok.
Oğlum bak bizim araba yanacak. Dur zaten çıkıyor. Bu Ferrari'yi yakalayacağız. Ben bir ara yakaladım. Baya hızlı bir araç.
Sonra kaçırdım.
Tabii yanlışlıkla şu arabadan fırlaya bastım. Bir dakika ötede göstereyim. Şöyle gazı köklüyorsun. Basıyorum kırmızı atla tuşuna bakın. Bak uçtum. Gördün. Ferrari beni ezebilir. O arkada patlamalar oluyor. <laughs> Ferrari. Hayır. Hayır. Ferro. Kardeşim. Kardeşim ya. Oyun kasıyor biraz sanki. Kardeşim ya. Dur, stop. Ne. Üstüme çıktı araba birader.
Ne anlatıyorsun?
Polisi bombaladım.
Abi. Şimdi sen uçtum.
Niye muciyim?
Başarısız.
Hızlanıp koşmam lazım. Koş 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 koş. Bak şu polisi az önce bombaladım.
Abi az önce kurtuluyordum. Oğlum şu polis be.
Allah rahmetine kavuştu. Lan yakalayamazsınız beni. Polisi kaçırıyorum.
<laughs>
Peşimde polis var, haritaya bak.
Abo.
Polisi kaçırdım. Polis hala gülüyor.
Al sana ekmekle süt koydum. Muzu yememişsin.
Yetiş. Aha şurada kay kay. Kay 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 kay.
Polisi bıraktım. Bindim kaykaya. Kökle gazı kaykayı.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Neyse şimdi geldim.
Esin sus be. Polisten kaçış operasyonunda kaykayla kaçıyorum.
Abi kaykay. Ne alaka? Çağırdın mı onu, sen buldun mu?
Buldum.
Ama sen ters takla atıyorsun.
Oğlum baya proyum lan, fark ettin mi kaykayla?
Ama sen ters takla atıyorsun.
Baksana baya proyum.
Burası da ters takla atıyorsun.
Oğlum drift attım drift. Görmedin mi?
Bak şimdi ters takla atacaksın. Abo.
Gördün mü, geri bastım.
Geri bastım.
Polisin yanıymış. <laughs> Yüz durdum. Baya proyum be Kostan. Baya proyum be.
Tipi ne diyeyim?
Tipimde ne var benim?
Çok mal bir tipi var.
Köklüyorum gez. Aa, lan bu nasıl bir stil?
Dede geldi. <laughs>
Ay stilime stil. Lan bas gaza.
Abi öyle girebilir misin içeri?
Nereye?
İçeri.
Aa, aa.
Kay kay. Sen orayı unuttun.
Nereye?
Haber o.
Haber ne?
Ay.
Salatalık.
Ya iki tane bir tane çocuk vardı ya, o iki tane çocuğun
Ne çocuğu be arkadaşım?
Ya iki tane çocuğun olduğu yeri unuttun sen.
Çocuk yok oyunda.
Ya iki tane, ya iki tane insan diye bir tane şey vardı ya, iki tane.
Herkes insan. İnsan mı?
İki tane insan olmayan biri vardı ya.
İnsan olmayan mı?
Ya.
O ağaç uçuyor.
Ağaç uçuyor. <laughs> Ağaç uçuyor.
Ya kaykay çok yavaş, polisten tüyemiyorum birader.
Polis nerede?
Peşimde. Görmüyor musun yıldızımı?
Görüyorum.
Ya osuracağım yeter.
Ama polis yok.
Ya polis hemen yanımda, görmüyor musun? Kör göz.
Ben göremiyorum.
Ya kör göz ya. Vallahi kör göz.
He gördüm.
Ay kör göz.
<laughs>
Ula kör göz.
Ulan gördüm.
Ah, ula kör göz.
Çok gülüyorsunuz yalandan.
Ya bu.
Taşa bastım ya. Ya sak.
Taşa bastı.
Oğlum gelmişler. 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 Allah. Adamları izliyordum, fark ettin mi? Şu arabayı alacağım. Bunlardan tüyeyim. Şeye gireceğim ben bununla. O senin dediğin yere.
Biz oraya gideceğiz mi? Şu an oraya gidiyorsun galiba.
Evet şu an oraya gidiyorum.
Bas gaza aşkım bas gaza. Bitti tarzana gasmaza.
Gaz basam.
<laughs> Gazmaza. Abi. Abi. Bir şey fark ettim ben. <laughs> Bunları yumurta sandım. <laughs> Ama lan girdi. <laughs> Abi. <laughs> Kaldın orada. <laughs> Abo. <laughs> Abo gir içeri gir.
Dağ nerede?
Öbür taraftan çıkmışsın sen.
Hayır be, dağın içindeyim ben şu an. Şimdi çıktım. Dağın içindeydim ben az önce.
Abi.
Dağın içinde iki arkadaş erik dalı oynardı hep beraber. Bisiklet bulmaya haydi fıs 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 yapardık işemeye.
Abi sen bütün küçük olan şeyleri deniyorsun acaba.
Arabaya da binmeyi de çok çok severdi. Arabaya binmeyi çok severdi. Arabaya da binmeyi de çok sever. Arabaya kavsettin. Arabaya da binmeyi de çok sever.
Bekle bir şarkı çalacağım.
Arabaya da bellettin.
Bir şarkı çalacağım.
Arabaya da binmeyi çok sever. Arabaya bellettin.
Bir şarkı çalacağım.
Arabada kev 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 kev. Arabaya lemsettin.
Şarkı çalacağım. Bir sus.
Arabaya binmeyi çok sever. Arabadaki kevsettin.
Abi.
<laughs> Arabaya binmeyi çok sever. Arabadaki levlettin. Arabaya binmeyi çok sever. Arabaya kelfettin.
Arkadaşım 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 eşek.
Ya senin şarkın değil o be, kendin yazacaksın. Ben kendiminkini kendim yazacağım.
Yazdığım bir şarkı var aslında.
Ne?
Unuttum.
Arkadaşım şek, arkadaşım sik.
Abi. <laughs> Şık olacaktı.
<laughs> Arkadaşım şek, arkadaşım sek, arkadaşım esek.
Eşek.
<laughs> Sana diyorum yani. Sen Esra'sın ya, bir de Esra'nın Es'iyle şek. Esek.
Eşek.
<laughs> Erkek mi?
Eşek.
Le diyor.
Arkadaşım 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 Kevset.
Sesimi duydun mu?
Kökle kızı kökle. Kökle.
Sesimi duydun mu?
Kökle kızı kökle.
Sesimi duydun mu?
Duymadım be. Kökle kızı kökle. Kökle. Kökle kızı kökle. Kökle. Sadece araba sürüyoruz be Kosto. Sadece araba.
İnşallah su lazım lazım, her şey lazım.
Saat 7 daha.
Arkadaşım eşya göstereceğim sana.
Aa,
Sen zaten okula gittim hemen çıkmıyor musun? Saat 7 ise 7.
ya ben saat 7'de mi çıkıyorum? 7.30'da mı çıkıyorum? Okula, servise.
Üstünü giyip de ekmek. Ertuğ!
Ya yeter. Oyun kasıyor şu an, o kadar sinirlendim. Oğlum. Lan içeride biri vardı lan, kaçmış. Aha bu vardı bak. Allah belanı, bu vardı.
Bıyıklı sakallı.
Silah çektim.
Bıyıklı, bıyıklı sakallı abi.
Çekerim silahımı lan. Terbiyesiz. Oğlum az önce yanında adamı indirdim silahla.
Bıyıklı sakallı abi kaçıyor.
Aa,
Karton kafalı adam kaçıyor.
silah 80'e şuna. Lan kıçına vurdum, nasıl ölmüyor? Bir tane de of be, boşluğuna bir sıktım.
Boş.
Çabuk araba gelmeli. Oğlum araba gel. Araba gelene kadar polis gelecek. Şu ambulansı çalayım mesela. Mesela yani. Ambulansı çaldım. Hasta varsa çok pardon. Aşkım çok pardon.
Yok.
Don. Aşkım çok pardon. Don.
Yok.
Liri li lari la. Liri li liri li. Burada bir yerde bisiklet olabilirdi. Ama ben polis kovalıyor beni. Ulan senin işin bitti, beni nasıl arabadan?
Hadi koş.
Oh my god.
Abi civcivi al.
Civciv sen benim canımsın, canımsın, sen sütümsün. Kökle kızı oğlum, kökle. Bas nitroya.
Fıs.
Kökle kızı aslanım. Süper Edik.
Fisa.
Oğlum bu şey lan, Süper Edik Sitka.
Şarkı mı bu? Dı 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 fisa fisa.
Ya o şarkıyı da sen yazmadın be.
Ben kafadan uyduruyorum o şarkıları be.
Oo, number number.
Oğlum sen sanki sen yazdın.
Oo, evet.
Allah'ım ya.
Oo, number number. Bak YouTube'dan kanalıma bak. Şu şarkı var bak. Oo, number number.
Number number mı?
<laughs> Number number.
Number number ne?
Oo, number number. Oo. Tekerlerim patladı lan.
Çek. <laughs> Sorun yok.
Hayır.
Oğlum tekerleklerim yok. Tamam, bana uyar. Patlayın.
<laughs> Polis uçtu.
Dans etmek ister misiniz arkadaşlar? What the fuck?
Yakalanacağım be.
Koş, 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 koş.
Polisleri sıyırdım.
Bir tane polisten indirdim. Şu an var ya, polislere karşı bir çatışmadayım.
Ben bir şarkı sordum. Bir kız varmış, bir kız varmış, bir kız varmış. Bir kız varmış, bir kız varmış, bir kız varmış. Adı da Tofi'ymiş, adı da Tofi'ymiş. Tofi, Tofi, Tofi. Tofi, Tofi, Tofi. Çok küçük bir çocukmuş o. Çok küçük bir çocukmuş o. Hem de uçmaya çalışırken, uçmaya çalışırken. Tabii ki.
Polis arabası var.
Tabii ki uçmaya çalışırken yere düştü, yere düştü, yere düştü, yere düştü.
Polis arabası beni ezmeden araba almam lazım.
Arabamdan da seviyorum. Tap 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 tap.
Kaç şey tutuklandı kadar. Ha. Bir de.
Arabamda sesimi çıkarmak tap. Bir ay yanlış sakı.
Bir kuş varmış ki. Bir kuş varmış ki.
Öyle değil ki o şarkı.
Adı da Tote'ymiş. Adı da Tote'ymiş. Ayaklarını açmış. <laughs> Patır patır.
Bir güneş varmış. Bir güneş varmış. Adı da güneşmiş.
Hatırladın mı?
Güneşmiş.
Bayağı iyi lan.
Güneşmiş. Adı da güneşmiş. Gökyüzünde tek başına duruyormuş. Tek başına, tek başına hiçbir arkadaşı yok. Hiçbir arkadaşı yok. Tek başına, tek başına orada yatıp kalkıyor. Tek başına yatıp kalkıyor orada.
Tek başına, tek başına yatıp kalkıyor. Bir güneş varmış. Bir güneş varmış. Adı da güneşmiş. Adı da güneşmiş. Gökyüzünde tek başına yatıp kalkıyormuş. Adı da güneşmiş. Adı da güneşmiş. Tek başına yatıp da kalkıyormuş. Bir güneş varmış. Bir güneş varmış. <laughs> Bir güneş varmış.
Bir güneş varmış.
Seni ezerim.
Adı da güneşmiş.
Ezerim.
Bir güneş varmış. Adı da güneşmiş.
Ayaklarını.
Bir güneş varmış.
Ay senin
Adı da güneşmiş. <laughs> Bir güneş varmış.
Bir bok var.
<laughs> Bir güneş varmış. Ve
Sıçmışım.
Bye bye.